Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Mehmet dedi ki videoya enerjik gir, şu gözlüğünü şöyle bir çıkar. <laughs> Dedim Mehmet senaryo mu yazıyoruz ya? Şimdi aslında biz böyle yürürken e, biraz çekim yapacaktım size. E, evin son durumunu, bizim evin hallerinin son durumunu anlatacaktım. Evin halleri derken yani evi, kiralık evimizi hani ev sahibi satacaktı falan ya. Ama rüzgar arkadaşlar bir geliyor bir gidiyor. Rüzgar olduğu zaman da harıl harıl böyle kamera ötüyor. Hani rüzgar koruyucusu yok bizim kameranın üstünde. Onun için Mehmet'e dedim ki Mehmet biz şöyle yapalım. Annemlere gidelim, orada balkona oturayım. Annemlerin balkonundan size biraz anlatayım. Yoksa anlamazsınız, sonra bana kızarsınız, kulaklarımızı acıtıyor bu video diye. Leydi burada ha. Kızımı da göster. Kızımı da göster.
Hallo.
<laughs> En mühim yemekler pişmiş. Allah yemek yapmaktan kurtuldum. Patates, et. Oo yeter çok bile. Bu yemekler tamamdır.
Bugün bir taşla çok kuş vuracağız
Aber yeah.
Değil mi?
artık.
Bugün.
Burada hem video yapacağız hem akşam yemeğini halledeceğiz.
He hem. Oh gel keyfim geldi mi kızım?
Smash it.
Ne lan? Kirazlar bittikten sonra diyor ki hala kiraz yiyeceğim mi?
Bir tane daha, bir tane daha derken
Üç tane. Üç tane kiraz kalmış diyor, kiraz yiyeceğim mi?
ama Miley daha çok yedi.
Esas mı? Hadi kavga, kiraz kavgası. <laughs> Sevdiğim bisküviler. Hobbit'sin. Bunun çikolataları da var. Kahve. Ne diyor ki bana ver, hiç de veremeyeceğim. Mehmet sana da yok.
Neden? Kirazın şeyi mi?
Evet, kirazın şeyi bu. Siz kirazı yerken çok iyi miydi? He? İyi miydi Miley? Bak. Vereyim mi vermeyeyim mi şimdi Mehmet?
Ver ver.
Vereyim mi? Hadi. Hadi. Sen zaten yemezsin bisküviyi onu.
Aa.
Bak wow diyor. Yemeyeceği şeyi inadına yiyor ha şimdi şu an. Sen de yiyecek misin Mehmet?
Yiyeceğim, deneyeceğim.
Ben ne yiyeceğim?
Ana al. Al biri de senin olsun.
Teşekkür.
Bana kaldı bir tane. Dur çekmecede var mı bakalım. Bunları eczaneden hediye veriyorlar denemelik yani. Anamın hap şeyi.
Ja, zwei bekommen.
Aa içinde iki tane var kızım, iki tane. Allah'ım ya Rabbim. Bunlar da didişin didişin. Al al birini daha al bak. Neyse bana
Sen çok veriyorsun ya sen de.
Üç tane var.
<laughs> Bende iki tane var eti beçi.
Ben de üç tane var.
Mehmet'im tabağını ver önce.
Önce Mehmet'in tabağını ver dedi ya. İnanmıyorum ya. İnanmıyorum ya. Neyse çorba yaptık. Annem et kaynatmış ya. Şimdi tabii bununla yuka yenir. Değil mi Mehmet?
Yenir.
Sen seviyor musun yukayı?
Seviyorum.
Seviyormuş evet. Oh baba. Kabarıyor mu?
Kabarmamış zaten.
Dur biraz bekle. Soğanları da dildi yanına babam. O bunun yanına soğan gider. Vallahi bakın böyle patatesler. Allah bereket versin. Hadi baba afiyet olsun. Annemlerin evine gelince böyle şey angebotlara bakıyorum.
Bizim eve gelince atıyorum bunları, hemen içeri almıyorum. Posta kutusuna alıp hemen kağıt çöpüne atıyorum. Buraya gelince de annem bakıyor ya. Buraya gelince de ben bakıyorum böyle. Aldi, Kaufland, böyle şeyler işte. Lidl falan. Halbuki Lidl'in app'i var. Oradan da bakabilirim de. Balkonda çekim yapacaktım. Balkonda da rüzgar var maalesef. <laughs> Tabii balkonda da rüzgar olacak. Dışarıda rüzgar olunca balkonda rüzgar olmaz mı? Gelelim bizim ev durumuna. Ben tatile gitmeden birkaç gün önce telefon geldi ev sahibinden. Zaten şöyle bir durum vardı. Bakın kaç hafta oldu ev sahibi bize evi satacağım dedi ama bir türlü eve bakmaya gelen yok. Yani gazeteye vermiş evi. İnternette hiç vermemiş, online yok. Biz bekliyoruz böyle, muhakkak tabii evi satın almak isteyen eve gelecek. Bize de bizden de randevu alınacak ve eve girecekler, bakacaklar falan. Ben de böyle biraz derli toplu tutmaya çalışıyorum. Ayıp olmasın falan tabii ki diye. Ama hiç gelen olmadı. Sonra böyle biraz kendi kendimize dedik ya ne oluyoruz, niye eve gelen olmuyor falan bakmaya. Sonra Robert dedi ki yani, hatta videomda da söylemiştim herhalde, bu eve yani yatırım yapmak için zaten almaz kimse. Çünkü biz içeride içinde kiracıyız. Bizi yatırım yapan bir kişi çıkartamaz. Ev kirasını da istediği gibi kafasına göre yükseltemez. İkincisi, kendi girmek isteyen için evin ücreti, satış ücreti çok fazla. Yani eve de tabii ki muhakkak e, içinde tamiratları var evin yapılacak. Öyle eve zaten yeni alan biri girmez. O tamiratı yaptığınız zaman yeni ev almış fiyatına aynı düzende, aynı büyüklükte, aynı arsa büyüklüğünde yeni bir ev alırsınız. Niye bin dokuz yüz seksen senesinde yapılmış eve alsın adam, tamir etsin, aynı yeni evle aynı fiyata gelsin. Bir de üstelik faizler çıkmaya başladı. Almanya'da ev kredisi faizleri çıkmaya başladı tabii bu arada. Dedi Robert yani bu faktörler dedi çok önemli dedi. Yani satılmazsa bu faktörlerden satılmaz dedi. Neyse işte bekledik bekledik arkadaşlar, hiç tık yok. Ev sahibinden tık yok. İşte ondan sonra bize ben tatile gitmeden birkaç önce bir telefon, ben evi satmaktan vazgeçtim dedi. Allah Allah dedim, ne oldu? Ama sormadık tabii ki. Biz öyle hani ev sahibiyle pek muhatap olmak istemiyoruz. Neden satmadın, satamadın mı, işte şey mi yüksek geldi, fiyatı mı, nasıl oldu falan. Hani böyle çok iyi anlaştığın ev sahibi olur, sıkı fıkı olursun. O zaman belki sorabilirsin. Ama biz hiç o konuya girmedik. Yani şu an Allah'ıma şükür olsun karnımız kalbimiz doğruymuş. Ev satılmıyor. Biz içindeyiz yani. Ama şunu söylemek istiyorum. Bizim evde ev sahibinin bir tek derdi var. Biz evden çıkalım, başka ev kiracı koysun. Çünkü biz tabii kaç sene, on iki sene, on üç sene önce girdik. Ev kirası biraz düşüktü. Ev kiraları tavan yaptı. Tabii istediği gibi o fiyata, şimdiki fiyata tabii şey yapamıyor, ayarlayamıyor. Belirli sene içinde yükseltebildiği için. Herhalde dedi ki bu, ben evi satacağım deyince bunlar evden kaçar. Kendiliğinden çıkar gider. Ama bizden de tıkı olmayınca herhalde. Ne bileyim yani, bilmiyorum. Belki öyle bir fikri vardı, bilemeyeceğim. Ee, vazgeçti. Şu an e, kalacağız evde ama şunu da söyleyeyim. Bizim ev sahibine hiçbir zaman güven olmuyor arkadaşlar. <laughs> Kadın bir böyle diyor, bir böyle diyor yani. Onun için Robert diyor ki her an hazırlıklı olalım. Ne olacağı hiç belli olmaz. Bakarsın durup dururken biri der o fiyatı veriyorum. Evini görmüştüm, duymuştum bir zamanlar, veriyor musun bana? Karı satar gider yani, hiç de belli olmaz. Yani e, böyle bir şey olduk. Rahatladık biraz. Ama e, Bilmiyorum ileride artık ne olur ne gider. Önemli olan bizim evde arkadaşlar robot büro istiyor. Kendime ait odam olsun diyor. E kendime ait odam olun, olsun deyince dört odalı ev yetmiyor bize. Yani iki çocuk hem ona oda hem yatak odası olmuyor. İşte böyle durumlar dedim size bir açıklama getireyim. Çünkü Instagram'dan çok soran oldu. Ben e, mutfağımın bir parçasını gösterm- göstermiştim. Davlumbazını. E, parçası geldi diye. Ay ev işi ne oldu falan dediler. Mutfakta inşallah e, bakalım iki üç haftaya kadar kurulacak diyorlar. E, şimdiki ev satılmazsa ben de diyorum fayansını yapalım artık. Mutfağın fayansını. Zaten orası fazla tutmaz. Oraya bir fayans döşeyelim. Bir badana mutfak çıkacak. Yenisi girecek. Bu kadar. Yani bizim evin halleri, durumları böyle şu an. Babam da yazık televizyonu açamıyor burada. Böyle beni dinliyor. Bitti babacığım, bitti. Bitti. Televizyonunu açabilirsin artık. Şimdi babamın televizyon zamanı. dokuz yüz doksan dokuzda kaybettiğimiz sanatçısı Okan. Okan neydi o adamın ismi ya? Tanju Okan. Tanju Okan. Aha.
Kadın.
Evet Tanju Okan bak. Kadınım Deniz ve Mehtap. Ee, ben bilirim.
Vaa.
Bizim evin halleri. <laughs> Vallahi kimimiz uzanıyor. Kendini de dondurma yerken göstersene.
Ha?
Kendini dondurma yerken göstersene. He? Ben yiyorum halama dondurma yok desene. Göster göster. Mehmet'i yere attım. Göster dondurmanı göster. Kendi göstermiyor.
Tamam.
Kendi göstermiyor. Vallahi ben
Tamam, biraz yiyebilirsin hala.
hiç de yemem. Ben küçük dondurma istedim, bana vermediler.
Mile aldı onu.
Evet.
Nein.
Tabii. Sen bir şey yemiyorum diye. <laughs> Herkes suçsuz. Aa gösterdi en sonunda be.
Yo, açarken gösterdim zaten ya.
Aa, gösterdin mi? Ha tamam o zaman hadi.
Ya.
İyi. Ay Mehmet.
Bilemiyorsun hala ya.
Ben deminden beri bildim. Tiffany.
Can kurtaran.
Tiffany's Frühstück bildim.
<laughs>
Yosunu bildim. Sen hiçbir şey bilemedin.
Bir dakika, ben ben gel.
Karşılıklı çeki bilemedin. Türk... Ay nasıl korktum.
Başka
<laughs> Ay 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 ay. Annem banyo silecekmiş.
Çay mı açacaksın Ayşe?
Evet anacığım çay çay.
O zaman demliyorum yok adam ben demliyorum.
Tamam gel. Tamam anne geliyorum. İkisini bir yapamam bak. Hem banyo temizle dedin hem çayı demlik istiyorsun. Mehmet çayı yap. Ben şurayı bir temizleyeyim şöyle güzel.
Tamam. E zaten
Ya banyo pırıl pırıl. Yeminle söylüyorum. Banyoda leke yok. Yok. Banyo temizlenecek diye tutturdu. Anne etme eyleme banyo pırıl pırıl diyorum. Abo her taraf batık batık diyor. Sarı leke denen bir şey yok ha. Benim banyoyu görse kafayı yer. Allah pırıl pırıl. Neyse silelim artık. Olmayan lekeler. <laughs> Şu an valla bak bembeyaz buralar. Ha bembeyaz. Bak hiç leke denen bir şey yok. Ben onları temizliyorum şu an. Çıkmayayım banyodan ben yarım saat. Annem zannetsin ki ben böyle temizliyorum. Yok ki bir şey ne temizleyeyim.
bir de salı günü de gidiyorlar. Evde boş zaten, yine toz olacak.
Evet. Hiçbir şey yok evde. Anam böyle benim ya. Aman boş geçin silelim. <laughs> Evlenmeden önce böyleydim işte. Temizlenecek dedi mi temizlenirdi. Temiz olsun pis olsun. Hiç şansın yok. Şimdi aha kırdım. Mehmet git şu kamerayı kapat, kırdım.
Hallo, wo ist mein Çay?
Ben çay, ben burada çay ekibi miyim? Mehmet birini kırıp ne yapıyor, ne yapıyor?
Bir tanesini yiyorum, bir tanesini tabağa bırakıyorum.
Ya bir tane niye bir tane tabağa bırakıyorsun? Aferin sana.
Ha, oraya koyacağız.
Bir, aynen normalde buraya koyacağız.
Şunların keyfine bir bakın balkonda. Oh gel keyfim gel yapıyorlar. Fındık kırıyorlar, hem yiyorlar. Bana da çay yaptırıyorlar.
Halam kırma ekibi, sen çay ekibi, biz de yemek.
He, oh vallahi bu iş güzelmiş. Dur ben de geleceğim. Benim çayım orada. Ben Miley'in çayını bekliyorum. Miley'in çayı bitsin geliyorum.
İçine koyacaksın. Aa.
Bunu böyle açacaksın.
Fark etmedi bile.
İçine koyacaksın. Evet. Nasıl oluyor?
Yok.
<laughs> Evet.
Nasıl güzel.
Ama o kadar Mehmet var ya, o kadar lezzetli tarif ettin ki inanamazsın yani, o kadar güzel lezzetli tarif ettin.
Utandım biraz. Ya. Şimdi sana yapıyorum. İncir.
İncir yemez ki bu, bu, bu bilmez, bu Türkiye çocuğu değil, onu bizler biliriz.
Okey, sana yapıyorum o zaman.
Bana yap hadi, fındıkları koy içine. Bak. Mile öyle tek tek olur mu? Annem de kağıt çöplerini oraya yığmış. Ha, bakın şöyle bunu böyle içine koyacaksın. Böyle enfes yiyeceksin Mile. Hmm. Leka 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 çatla da patla. <laughs> Hadi giy.
Sadece onda da böyle çık çok güzel.
Ne?
Muss mich nicht hinsetzen und binden, sadece böyle geliyor.
Ha, benim büyük terlikler.
Güzel. Çok Miami, Florida Vibes veriyor bana.
Miami, Florida vibes mı? Ama büyük o terlikler. Mile o nasıl yürümek ya?
Çok zor böyle yürümek, çok şey öyle.
Terlikler büyük de ondan. Mehmet niye güneş gözlüğü taktın?
Ha?
Güneş falan yok.
Tanımıyorum.
Mehmet göbeğin çıkmış. <laughs> Çok yemiş.
Gerçekten çıkmış.
Bile. Hello. <laughs>
Hello Mile, hello.
Auf der Straße laufen ist auch voll der Vibe irgendwie.
Bizimkiler yolda yürüyorsunuz, evet aynen.
Çok öyle Vibe oluyor böyle burada.
Ay şunun vibe'ına da ha bu ara. Yolu e, uzatıyorlar. Şuradan gideceğiz yukarıdan. Aşağıya doğru indik.
Nein, böyle aşağıdan gideceğiz.
Aşağıda.
Hayır.
Doch.
Hayır. <laughs> İşte var ya. Aş Mehmet.
Efendim.
Niye biz geri gidiyoruz?
Geri değil, aşağıdan geç.
Evet geri gidiyoruz. Buradan gidecektik.
Nein, wir gehen bei Ding dort so hoch, die ganze Ding.
Ay Miley bebeğin tatlılığını görseydiniz. Ay ne tatlıydı o öyle. Diyorlar ki motivasyon veriyorlar bana. Şimdi bir sahile yürüyoruz. Yani denize girecekmişiz. Vallahi hiç de denize girme motivasyonum yok şimdi. Otele gidiyoruz yatmaya, uyuyacaksın deseler daha iyi. Yoruldum sanki bugün. Niye yoruldum ben bugün Mehmet?
Bilmiyorum ki. Aslında bir
He, yorgunluk mu çıkıyor? Benim yorgunluğum hala çıkamadı tatilden sonra.
Evet.
Mehmet diyor ki sen bir motivasyon olamadın bu tatilde.
Tatil dönüşü hala biraz şeysin böyle.
Değil mi? Kırık.
Adapte olamadın hızlı hayatına belki de.
Hızlı hayatım. E yolu uzatırsan zaten olamam tabii böyle ya.
Evet. Biz bu eve bakmıştık. Bu evi kiralayacaktık.
Ama jetzt büyük oda olacak.
Evet. Hatta bu evi bize vereceklerdi. Ee, şey Robert beğenmedi. Evin biçimini o zaman söylemiştik videomda hatta.
Ama o zaman buradan şuradan ama
Robert evin odalarının biçimini falan beğenmedi. Orada eski dedi. Bizim evden farkı yok dedi. Annemlere yakın olacaktı hiç çoktan. Ne oldu Mehmet? Neleri gösteriyorsun? Benim kafam görünüyor sadece. Ay kolum ağrıdı kamerayı tutmaktan. Kamerayı tutmaya bile dermanım yok bugün.
Ver, ver hemen tutayım ben.
Ne? Mehmet konu bitti. Anlatacak bir şey kalmadı. Mehmet kamerayı tutuyor. Miley sen de şaptık şaptık.
Paparazzi öyle sorular sor öyle. Bak böyle yapıyorlar.
Miley yürü yürü. Miley bir yürü.
Bak şimdi. Ya bekle ya.
Miley böyle şaktık şaktık yürüyünce Semra aklıma geldi. Türkiye'ye tatile gittiğimizde diyordu ki şu şaktık terliklerini giyme. Allah'ın aşkına şaktık şaktık öttürme. Miley sen de ona benzedin aynı ha. Bak bak. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Okay, so um, you're in Germany. Is this is this of course? Uh, is this because of your?
Danke.
Is this because of your girlfriend?
Danke. Nein, nein, nein,
Ay kamerayı Allah
Is this because of your girlfriend?
nein.
Because of your girlfriend?
Nein, nein, <laughs> danke.
<laughs> This is, uh, yeah.
Hayır hayır çekme lütfen çek.
So um, do you do you like um really like is is this your do you do you like um you're pregnant.
Dur gözüm nerede ya? Gözüm dur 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 gözüm takayım tanımasınlar.
Everybody says you're pregnant on your Instagram posts.
Was?
Is this right?
I'm pregnant.
Yeah, everybody says this on your Instagram post. What do you say about that?
I'm I'm not pregnant. <laughs>
<laughs> I'm not pregnant. <laughs> Paparazzi öyle Kendall Jenner öyle verfolgen yaptı.
Kendi ne adı?
Kendall Jenner.
Kendall Jenner'ı he. Arkasından verfolgen. Yani, takip ediyor.
Kendall Jenner arabaya sonra Kendall Jenner arabaya oturuyor.
He. He.
Onlar da arabaya gidiyor. Yani başka bir tane arabaya öyle takip ediyorlar.
Paparazzi he.
Sonra ampulde oluyor. Sonra böyle yapıyor.
Işıklarda. <laughs> Doğru yapıyor karı, ne yapsın? Paparazzi ne yapsın? Nasıl eksin?
Evet, az önce konuşurken sorduk.
He.
Şimdi tekrardan soruyorum.
He.
YouTube yapmasan veya YouTuber olmasan diyeyim.
He.
Ne olmak isterdin?
Ernst gemeint.
Ernst, ciddi, sağlıkçı.
Ya veya evet ya sağlık.
Şey e, en çok şey e, ebe mi diyorlar?
Hebamme.
Ebe, heba mı?
Ebe, heba mi?
Yani
Heba mi? He. Zaten onu çok istiyordum. Ondan sonra zaten sağlıkta, sağlıkta çalıştım on sene.
evet.
Diyalizde. Ama sağlık sektöründe çalışmasını çok sever. Hani isterdim çok. Yani doktor falan değil.
Hemşire ebe mi, doktor mu?
Hemşire de olabilir, ebe de olabilir, ilk yardım böyle arabalarında da olabilir. Yani insanlarla uğraşmak, onların sağlıklarıyla uğraşmak. Böyle şeyleri çok seviyorum. Mine sen ne olmak istersin? He?
Evet, bir de sor.
Sen ne olmak istersin?
Äh, Stewardess.
Söyle. He? Ben sana stüardesi göstereceğim ama bak.
Stewardess.
Ne stüardesi kız? Ne stüardesi? Sen nereye gidiyorsun beni bırakıp? Hiçbir yere gidemezsin.
Amerika'ya gidiyorum. <laughs>
Miley'in anaokulundan kaçtığı aklımıza geliyor. Şeyden e, ne diyorlar şeyi Mehmet? Sauna Türkçe. Saunun üstünde işte kapısı falan var. Yani böyle oranın üstünden atlamış, çitin üzerine atlamış, kaçmış.
Çit.
Bir de yanında çocukları da götürmüş. Şey <laughs> orada eğitim işte kadın bana dedi ki nasıl çocuğunuz var dedi. Kendi kaçtı, başka çocukları da götürmüş. Dedim ben ne yapayım, bana ne diyorsun, baksaydın çocuğa.
Bu
Miley, Miley çok seviyordu kaçmasını. Evden de kaçardı, dışarıda bir yer olunca kendi başına giderdi. Yani öyle bir huyları vardı. Vallahi neler aklıma geliyor şu an. Ha.
bu şeye benziyor. Türkiye'de lisede böyle öğrenciler yani gençler arasında bir tabir var.
Ha.
Tüm sınıf kaçarsa hani birkaç kişi okuldan kaçınca yok yazılıyor.
Ha.
Hani gelmedi diye.
Ha ha.
Ama tüm sınıf okuldan kaç sınıf okuldan kaçarsa yok yazılmayız diye böyle bir şey dönüşüyor.
Ha. Hepsi bir arada. Ha, onun hesabı.
Öyle söyleniyor. Hani hep beraber kaçalım yok yazılmayız falan.
Ha, hep beraber. İşte Miley de öyle yapmış herhalde. Çocukları götürmüş yanında, akıllı çocuğum benim. Ama yakalamışlar sonra birkaç metre sonra da. Çok fenaydı diyorum ya.
Four. Server.
Geldik, ben hemen video montajımı yaptım. Hazır olsun yarına dedim. Yarın annemi kalp doktoruna götüreceğim. Kalp doktoru da kontrolü var. Çünkü annemler dört gün sonra Türkiye'ye gidiyor. Doktor kontrollerini bitireyim dedim. Ve yarın Lütfüler'e gideceğiz. Annemleri oraya götüreceğim. Gitmeden önce bir tekrar ziyaret etsinler. Lütfüleri, Ayşenleri, Zeliha'nın, Hatice'nin, Furkan'ın yanına. Mehmet'le Miley dışarıda şey oynuyorlar. Uno oynuyorlar. Şuradan göstereyim. Dışarıda müzik çalıyor. Bir de yanlarına şey götürmüşler. Ne onun adı? E, bokslar var ya, müzik çıkaran bokslar. Hem müzik dinliyorlar hem e, Uno oynuyorlar. Miley nerede ya? Miley görünmüyor. Dur. Dur dışarı çıkacağım çekim yapmaya. Mehmet, bu kıza ne diyorsun sen?
Ben bir şey demiyorum artık.
Vallahi keyfiniz keyif, hadi iyisiniz. Bugün bizim burada Almanların bayramı Fronleichnam. Dedim dışarıda fazla sesli müzik dinlemeyin. Bir de komşular kızar, hani rahatsız olurlar. Böyle bayramlarında falan sessiz olunuyor ya, bunlar böyle dinleniyor falan. Sesini çok açmayın dedim. Bakın sesi buraya geliyor. Allah sesi... <laughs> Ay bu kız beni öldürecek. Yani şu taraftaki komşularım çok iyi. Onlar bir şey demez de şu taraftakiler biraz daha şey yani. Bilmiyorum, onlar bir şey der diye korkuyorum ama inşallah bir şey demezler artık. Ne yapayım gençler ya arkadaşlar. Ee, Miley bugün waffle, waffle, Miley'in waffle'ları. Biz şeyden gelince, hani Hakangil'den gelince waffle yapmışmış. Onlardan da var biraz daha. Bunları paketleyeyim, buradan kaldırayım. Ama benim kızım bakın bunu dedi anne sonra toplayacağım. Buraları güzel topladı. Bu soğusunu da sileceğim demişti. Bunu da silecek, kaldıracak buradan. Okullarda hala tatil bizim burada. Pfingstferien. Pazartesi başlayacak daha okullar. Onun için ben biraz şey tatil havasındayım. Miley'in yüzünden. Hep Miley'in yüzünden. <laughs> Kira da gireceğim diye uğraşıyor. Ah kuzum kıyamam. Ne oldu? Seni içeri alayım mı ben? Alayım mı seni içeriye? E? E dur onlarla. Şu Altay'ın arabası da burada Allah aşkına kapatamadım arkadaşlar ya, nasıl kapanıyorsa.
Bırakalım dedik. Aman kalsın. Zaten gelecek. Yarından sonra yine Altay buraya gelecek. Hakan'la İlkay arkadaşları bir yere gideceklermiş. Dedim ki ay benim de gezmek canım istiyorum dedim. Bana diyor ki Hakan sen nereye geziyorsun? Altay gelecek sana. Dedim bana sordunuz mu? <laughs> Sormadık. Cihan da diyor ki anne sen önceden bizi bırakırken anneanneme, dedeme hiç böyle soruyor muydun? Evde misiniz, vaktiniz var mı diye. Yo, sormuyordum, öyle bırakıyordum. Çünkü ben biliyordum annem hep hani çocuklara çok bakardı, çok severdi. Ve benim annem o kadar gezen biri değildi. Ben de gezmesini seviyorum arkadaşlar. Bana sorsunlar bir zahmet. <laughs> Lütfen arkadaşlar bakın buradan tekrar tekrar söylüyorum. Ee, e, lafım şaka yani mizah olsun diye söylüyorum. Her zaman için benim için torunum önemli. Ben torunumu bakmaya da giderim yanlarında. Ona dadılık da yaparım bütün gün. Her şey torunum için diyorum. Çocuklarım için diyorum. Benim istediğim tek şey çocuklarım. Bakın tabii ki beş sene evlen, evlendikten sonra gezdiler, hayatlarını yaşadılar, tatillerine gittiler. Ama ben istiyorum ki benim çocuklarım hangisi olursa olsun benim sağlığım el verdikçe, onlara yardımcı olabildiğimce onlar gezsin, tozsun, hayatlarını yaşasınlar. Ben bunu kendi çocuklarımdan gördüm. Benim annem bana çok büyük destek oldu. Allah'ım bin kere razı olsun anneciğimden, babacığımdan çok yardımcı oldular. Onun için ben onlardan öyle gördüm ve torunumu çok seviyorum ve onlara yardımcı olmaya, elimden geldiğince yardım etmeye çalışacağım. İster ev temizlikleri olsun, ister başka bir şey olsun, torunuma bakacağım, ister gezmeye gitsinler, hayatlarını yaşasınlar. Onlar bana güvenip çocuklarını bıraktığı müddetçe anne sen bakabilirsin, anne sen güzel eğitim veriyorsun veya bakıyorsun dedikleri müddetçe ben her zaman onların yanındayım. Ben böyle gördüm, böyle devam ettireceğim. Belki dışarıdan yadırgayanlar vardır. Ay ben gezmem, ben artık çocuğumu kimseye vermem, ben yirmi dört saat çocuğumla geçireceğim. Onlara da saygı duyuyorum, istediklerini yapabilirler. Ama hiçbir zaman başkasının hayatını yadırgamasınlar. Çocuklar anneanneyle, babaanneyle, dedeyle, amcayla, teyzeyle, halayla da çok mutlu oluyorlar. Benim çocuklarım çok mutluydu öyle. Çok mutlu büyüdüler. Hala öyleler. Ben, e, biz de yani bu hayatımızdan böyle memnunuz. Umarım videom hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bitireceğim bu kadar. Ee, yeni video başlayacağım Ayşenlerle. Bakalım bahçelerini gezeceğiz, bakacağız. O neler bitmiş bahçelerinde, Ayşen'in Lütfü neler yapmış, değişiklikler var mı? Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olursanız sevinirim ve videomu bir beğeni. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.